Yeniden Refah ve Memleket Partisi aslında birbirini tamamlayan bir tablo sunuyor. Türkiye'nin geldiği e, siyasi ortamı iyi anlatan bir şey. Bir tanesi geçmişten beri var. E, giderek küçülmüş, bir tür çekirdeğe dönüşmüş. Yani Yeniden Refah Partisi böyle bir parti. Çok sert, net fikirleri var. Bu fikirleri siyaseti aşan fikirler, gündelik hayata ulaşan, kültürü belirlemeye yönelik e, kavramlar, dinle, onların dindarlığıyla çok yakın ilişkili. Dolayısıyla son derece ideolojik bir konum. E, ve de kendilerini yeniden kimlikleştirme, kendilerini bir belirli bir şekilde katı kriterlerle tanımlama becerisine ya da isteğine sahip olan bir parti. Şimdi bu partinin e, Cumhur İttifakı'na katılma ihtimali e, tabii ki problem yarattı. Her iki tarafta da yarattı aslında. AK Parti için belki değildi ama çok muhtemelen e, M H P hafif bir hani e, soru işareti taşımış olabilir. E, çünkü bu kadar din üzerine yoğunlaşan bir parti e, onların e, tabanlarında belli bölümü rahatsız edebilirdi. E, ama daha büyük sorunu diyelim e, Yeniden Refah'ın içinde gördük ve bu da aslında e, Yeniden Refah'ın biraz önce söylediğim özellikleri nedeniyle oldu. Çünkü o ideolojik kalıplar şu andaki Cumhur İttifakı'nda yok ve Cumhur İttifakı'nın o ideolojik kalıpları taşıma, tatmin etme, kuşatma ihtimali de yok. O yüzden de Cumhur İttifakı'na katılmak aslında Yeniden Refah'ın kimliksizleşmesiydi. Ve bu kimliksizleşmeyi insanlar istemediler. Ee, öyle ki aslında çok ilginç bir şey oldu. Meral Akşener mesela Millet İttifakı'ndan ayrıldı, tekrar döndü, oy kaybediyor. Ama Yeniden Refah Cumhur İttifakı'na katılıyor gibi yaptı, geri döndü, oyları artacaktır muhakkak. E, oysa Cumhur İttifakı'na katılsaydı oyları düşerdi. Çünkü artık tabanı tatmin etmeyen bir daha geniş ideolojinin içine gireceklerdi. Şimdi memleket ise bunun tam tersi. Memleket aslında apolitik olan insanların kendilerine bir tür politik zemin araması hareketi. Yani e, kendilerini politize gibi görseler bile gerçekten Türkiye'nin ana sorunları üzerinde herhangi bir fikri olmayan, kendi kişiliğinden, kendi bireyselliğinden hareketle bir tür politizasyon arayışı içinde olan insanlar. E, o zaman da aslında Memleket Partisi bir tür boşluğun siyasallaşması gibi bir şey. Yani şu anda bir sürü parti var. Her partinin bir seçmen kitlesi var. Ama bunların kapsamadığı başka bir grup daha var. Belki birkaç grup daha var. Şimdi onlardan, onlarla mukayese ettiğimiz zaman siyasi yelpazeyi, siyasi yelpazede boşluklar var.
Ve Memleket Partisi o boşluklardan birini dolduruyor. Daha genç insanlar, hem iktidara karşı olan hem muhalefete karşı olan ya da karşı demesek de bunlardan hoşlanmayan ve daha da geniş olarak da şu ana kadar gelmiş olduğumuz siyasi kültürü ve siyasi kültürle bütünleşen hemen hemen her şeyi bir anlamda dışlamak, reddetmek isteyen, sırf bu reddiye söylemini anlamlı bulan ve bunu bir duygu hali olarak yaşayan insanlar. Bu insanları temsil ediyor. O yüzden de Muharrem İnce ne kadar az ideolojili olursa o kadar yüksek oyu var. Şimdi bu ne kadar az ideolojili olma durumunu devam ettirebilir mi, ettiremez mi onu göreceğiz. Çünkü önüne ister istemez Türkiye'nin siyasi meseleleri gelecektir. Yani önümüzdeki iki ayı dans ederek geçirebileceğini sanmıyorum. O bir şeyler söylemek zorunda kalacak. Onları söylediği zaman gerçek tabanının nereye doğru gittiğini göreceğiz. Ama e, bu ilginç bir şey. Yani özellikle mesela DEVA, Gelecek gibi yeni kurulmuş, kendisini geçmişin ideolojisinden farklılaştırmak isteyen e, ve de gele, Türkiye'nin geleceğini taşımaya talip olarak da tanımlayan iki parti var ve hala yüzde bir ile iki arasında son ölçümlere göre. Onu, ona karşılık yepyeni bir parti çıkıyor. Hiçbir şey söylemiyor. E, genel başkanı dans ediyor ve bir şey söylüyor bu insanlara. Bir şey temsil ediyor. Bu aslında sağlıksızlığın belirtisi ama öte yandan da nasıl bir siyasi boşluğa sahip olduğumuzun da belirtisi.